Evet arkadaşlar, Selahattin Bey'le beraberiz. Kış sarımsağı var. Ona bir bakacağız. Bu arada siz de şey yapalım. Size de gösterelim.
İlhan Bey hoş geldin YouTube'a.
Selahattin Bey bu arada anlata anlata gitsin şöyle.
İlhan Bey bak burada hayvanlarımızın dökmesi ilacımız. Kapalıyoruz bunu yazdan. Kışın açıyoruz. Hayvanlarımıza doğal mısırımız burada.
Geçen göstermiştik zaten şeyini.
Evet, çufala bastığımızda bunu çufala basıyoruz, oradan doğru karmaya gidiyor bu.
Evet. Evet.
Burası böyle İlhan Bey. Burası yonca tarlamız. Geçen günkü toz ektiğim yonca tarlası, tavuk kemeresi ektiğim yani buraya.
Şöyle geçen görmüştük arkadaşlar.
Anlattığım.
Selahattin'le burada sohbet etmiştik.
Orası samanlığım. Hayvanlarımızın yiyeceklerini oraya koyuyorum.
Şöyle arkadaşlar, kış yiyecekleri hayvanların şurada.
Kışın yiyecekleri orada.
Şöyle.
Yaz kış yiyecekleri. Burayı da İlhan Bey sarımsak için bıraktım. Kışlık sarımsak için. Bir de bu doğal evde yediğimiz, kahvaltıda yediğimiz ürünleri burada yetiştiriyorum yarısını da.
Doğal olarak tabii ki yani.
Evet, doğal olarak domates, kabak, patlıcan, pırasa, aklımıza ne gelirse yani.
Evet.
Hepsini burada yetiştiriyorum yani.
Her türlü şeyimiz var yani.
Evet İlhan Bey. Bura kıştan şu bölgeden bak uçları da çıkmış bulunmakta.
Evet arkadaşlar.
Burada kış sarımsağımız.
Şöyle göstereyim bakın arkadaşlar.
Bak.
Bu sarımsak arkadaşlar şöyle.
Kıştan diktiğim sarımsak bu. Hakiki Taşköprü sarımsağımızın kopuklarını biz bu,
Yuvarlak kafa arkadaşlar. Yani bu bizim kopuk dediğimiz şey sarımsağın sapı olmayan kafası sadece.
evet.
Onu dişleyip onu dikiyorlar kıştan.
Kıştan diktiğimizin sebebi de şu İlhan Bey. Benim müşterilerim var yol kenarında. Onu size izah edeceğim, yola çıkarttığımızda göstereceğim. Bu bizim sarımsağımız Temmuz'da çıktığı için, aylarda geri geldiği için bayramlarımız erken oluyor. Bayramlarımız erken olduğu için de Haziran'a denk geliyor. Haziran ayında yetiştirmek için müşterilerime kıştan dikiyorum. Ha, bunu niye kıştan dikiyorum? Riski alarak da dikiyorum müşterilerim için. Mesela 300 kiloluk diş diksem bana 200 kilolu, yani 100 kilosu bakmasan kurda gidiyor yani. Bunu göz önüne de alıyorum yani.
Evet.
Bunu böyle müşterilerim yani mağdur kalmaması için bunu kıştan yetiştirmiş bulunuyorum.
Mağdur olmadı etmemek için.
Hakiki Taşköprü sarımsağı yani.
Evet arkadaş. Yalnız bizim genelde sarımsağımız yani Taşköprü sarımsağı geneli 7. ayın 15 arkadaşlar. Pazara çıkışı.
Evet.
Onu da hatırlatma yapalım.
Ağustos'un ilk başına kadar sarımsak almayın. Kuruyana kadar.
Temmuz.
Temmuz çıkacak.
Temmuz'un 15.
Temmuz'un 15'inde zaten biz çıkımını yapıyoruz. Tarlada 15 gün kalıyor.
Evet.
15 günden sonra da Ağustos'un ilk haftası alabilirsiniz sarımsaklarınızı.
Pazara çıkar yani zaten.
Evet.
Burada İlhan Bey böyle Kastamonu'nun Gökırmak'ı, Gökırmak buradan geçiyor İlhan Bey. Buralara zamanında çok sel geldi. Devletimiz bu kaşları yaptı. Dolma kaş yaptı. Bura böyle değildi.
Şöyle arkadaşlar.
Seviyesi bu şekildeydi aynı. Şu şekildeydi. Burayı dolma yaptı devlet. Her sene sel geliyordu buradan. Barajla doluyordu, taşıyordu, salıveriyorlardı. Biz tam evimizin şuradan sel akardı eskiden. Böyle buralardan sel geçerdi böyle.
Evet arkadaşlar, şöyle gösterelim.
Şimdi devletimizin sayesinde burayı doldurma yaptı. Sel buradan anca şu bölgeye ulaşabiliyor. Şu bölgede kalıyor. Bu bölgede.
Evet arkadaşlar, burada Gökırmak.
Bura Gökırmak. Buradan her komşumuz yararlanıyor bu sudan.
Burada arkadaşlar. Buradan buradaki şeylerini, arazilerini
Evet, arazilerimizi, kavaklarımızı sulayan var, yulaflarını sulayan var, yoncamızı sulayan var, sarımsağımı suluyorum, bostanımı suluyorum.
şöyle arkadaşlar.
Yani her türlü şey buradan geçerli. Yazında, evet, yazında balıklarımızı da tutuyoruz taze taze, gösteririm sizlere.
Motorla, evet. Değil mi? Evet.
Evet, İnşallah erersek.
İnşallah onlar da şey ederiz.
Evet, onları da yaparız.
Şöyle bir de yakından bir görüntü alalım arkadaşlar. Şöyle.
Bu da ceviz ağacımız, senelerin ceviz ağacı bu. Komşumuzun. Senelerdir, yani beni bildim, ben 40 yaşıma girdim. 40 yaşımdan beri bu ceviz burada. Daha yani daha öncesi, evet.
Evet arkadaşlar, yıllanmış
Pek de güzel cevizi olur bunun.
bayağı. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Evet. Hep bunların çoğu da, bak bu kavakların çoğu da şeyden, söğütle olsun, kavaklı olsun, bu sel gele gele kendiliğinden yetişen bunlar.
Kendi yetişeninden diyorsunuz yani.
Evet, kendi yetişeninden yani.
Evet arkadaşlar, bu <clears throat>
Dikme değil yani. Hep kendinden yetişen bunlar. Bak şu armut bile biz hiç kesinlikle bunu armudu dikmedik biz bunu. Burada kendiliğinden yetişme yani.
kendi yetişiyor.
Selden dolayı tohumdan mı gelir, neden gelirse böyle dipten yetişiyor. O deminden bahsettiğimde fındıkları bu kenara dikmişler. Bu tarladaydı bak bu fındıklar.
Şu kenarda değil mi?
Ha, şu kenardaydı sırada böyle.
Evet.
Dediğim gibi sel buradan geçtiği için burayı böyle kurudu aşağıki merkeze kadar.
Öbür şey ettiği zaman tabii ki yani suyun önüne kimse duramaz yani.
Duramıyor tabii.
Mümkün.
Kıyı tutardık biz eskiden. Kıyı mıyı halt yemiş yani.
Evet.
Tam ne dersin, ne diyeyim ben sana, o silaç gömdüğümüz yerin az daha bu yanından böyle akardı. Şu bölgeden, ağaçların son bulduğu bölgeden öyle şeye çıkardı tam.
Evet.
Taşköprü'ye ulaşırdı. Evet İlhan Bey. Bugün öğlen, geçen size akşam sabah zahrasını göstermiştim.
Evet.
Şimdi de öğlen tarlamızda, aşağıki tarlamızda gösterdiğim yonca balyalarını gidiyoruz. Önlerine bunları serpeceğiz. Doğal.
İlhan Bey, bu yonca balyamız,
Evet arkadaşlar.
bu yonca balyamız yeme çok bedel.
Evet.
Süt bakımından hayvanları dele diye.
Sütü daha çok çıkıyor değil mi şimdi?
Sütünü daha çok çıkar diye yani.
Evet.
Bu yoncamızı vereceğiz şimdi.
Bunu serpme veriyorsun değil mi onunla?
Evet, serpme veriyoruz. Şimdi bunu yok, yem istemiyor bunda.
Yani yem falan şey etmiyorsun.
Öğlenleri böyle İlhan.
Evet arkadaşlar, Yasemin Hanım da hayvanların altını temizliyor. Şöyle. Kolay gelsin Yasemin Hanım. Şöyle gördüğünüz gibi. İşte köy hayatı arkadaşlar.
Evet, böyle bunları uşak gibi sabah, öğlen, akşam altlarını temizlemek zorundayız. Eziyeti zor ama bir yönden de insana mutluluk veren bir şey.
Bizim, evet, köylü kadınlarımız çalışkan
Evet. Onlar baş tacımız. Onlar olmasa biz bu hayvanları zaten zor.
çalışkan bir kesim.
Çok.
Hiçbir şeyden yılmazlar, şey etmezler.
Hayatta. Hayatta biz şöyleydik, dışarısının hanımları şöyleydi, böyleydi deme yok yani.
Evet.
Ne varsa her şeye beraber katlanırız.
Evet, evet.
Bu da bizim işimiz yani. Yani böyle. Bunu balya yaptırıyoruz.
Evet arkadaşlar, bunu önlerine sadece
Bunları böyle önlerine dağıtıyoruz.
dökme veriyorlar. Şöyle şekilde.
Topluğa kırıyoruz böyle. Dağılıyor. Bunu balya makinesi yapıyor böyle İlhan Bey. Tarlada biçiyoruz. Tarlada 5 gün kalıyor, kurutuyoruz. Ondan sonra topluyoruz. Balya makinesi balya haline dönüştürüyor. Bunları kesiveriyor. Kıyma kıyma yapıyor böyle.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi balyayı kopardık. Önlerine serpme olarak şöyle atıyorlar. Hayvanlar da görüyorsunuz. Şöyle.
Yemlerini verdik. Suları da zaten önünde.
Evet, suları önünde İlhan Bey. Onu da gösterirsen.
Altıları da arkadaşlar bakın ne güzel.
Sularını da gösterirsen.
Ne güzel temizlendi. Yasemin Hanım ellerine sağlık. Güzelce ondan sonra yemeğini yiyen, suyunu içen artık yatabilir değil mi?
Evet İlhan Bey, bunlar şimdi zaten yedikten sonra, sularını içtikten sonra hiç kapısını bile açmayacak. Bunu akşama süt sağımına kadar, ahırı görme zamanına kadar yatarlar. Rahatsız etmeyecek hayvanları.
Artık şeye gerek yok diyorsun yani.
Evet. Rahatsız etmeyecek, dinlenme moduna geçecekler bunlar. <laughs> Ürün vermek için. Evet. Bu yanki bölge tamam İlhan Bey.
Şimdi öbür tarafa gidiyorsun.
Öbür tarafa geçiyoruz. Yasemin, sen şu tarafa gel. Ben buzağlarınkini vereceğim. Şu buzağlara yonca veremiyoruz ufaklara.
Ha, onlara yonca olmuyor mu?
Bunlara yonca veremiyoruz. Bunlar daha çocuk olduğu için bunların hani risk oluşturuyor, ishal yapıyor, bağırsakları tere olduğu için bağırsaklarına batma durumu var.
Evet.
Onun için bunlara zahrası ayrı veriyoruz.
Ha, bunların şey yeme ayrı oluyor yani.
Evet. Bunlara o geçen kardığımız yemden veriyoruz. Bundan böyle
Evet arkadaşlar şöyle.
tasını döküyoruz.
Gördüğünüz gibi.
Bunu da böyle İlhan Bey. Gel kızım, gel oğlum. Dön buraya. Dön buraya oğlum. Sizinki de olsun. Bunlarınki de böyle İlhan Bey. Bunların üstüne de yemleri var, kendi yemleri. Ondan döküveriyorum.
Üzerine, ha, üzerine döküyorsun değil mi?
Üzerine döküveriyorum onu da.
Evet.
Ondan şunu koyalım.
Öbürkü yetişemiyor herhalde Selahattin Bey.
Tamam.
Siyahı yetişemiyor herhalde. Ha, yetişiyor.
O yetişiyor. O çok domuz İlhan Bey. Tahtayı uğuna girdim. Tam karşı tarafa atlıyor.
O maşallah.
Tam öbür tarafa ayaklarını koyuyor, orada bekliyor böyle tavşan gibi. Onun için tahta koydum ona.
Ha, o tahtayı onun için koydunuz yani.
Bak yani öteki zahra şey yapmaz. Yoncayı söyledim ya sana.
Hı.
Yemden çok gönüllü değil. Zahrayı beğenmiyor. Bak görüyor musun? Şeye yetişmeye çalışıyor.
Evet.
Onun için riskli yani. Ama işte o da ağzının tadını biliyor yani.
Ya mutlaka canım yani.
<laughs> O da ağzının tadını biliyor. İlhan Bey, damımız bu şekilde görülmüş oldu. Şimdi hayvanlarımızı, evet.
Tamam diyorsunuz.
Şimdi zahrasını yiyip sularını içecekler. İstirahat bölümüne geçecek hayvanlarımız.
Evet arkadaşlar. Şimdilik bizim şeylerimiz şu anda hazır.
Anlatabildiysem ne güzel sizlere. Evet.
Hayvanların yemlerini verdik. Altlarını da temizledik. Şu andaki buradaki videomuzu
Sonlandı.
şöyle. Evet arkadaşlar. Evin önündeyiz artık. Taşköprü'ye gideceğiz. Şöyle evin önünde bir alalım. Bu üzüm bağı arkadaşlar.
Evet İlhan Bey, bu
Yaprağımız.
şimdi kışın kurumuş hali, yazın bunu yeşil yeşil olarak göreceksiniz. Bunun ürünlerini topladık.
Evet.
Sarmasını da göstereceğiz sizlere yaprağını.
İnşallah buranın yaprağı değil mi Selahattin Bey?
Evet, bura kendi yetiştirdiğimiz üzüm yaprağımız bu. Sarmalık.
Saracağımız yaprak buranın şeyi yani.
Evet, saracağımız ürünün, evet, buranın. Buranın yaprağı yani müthiş yani, bol şekilde olur yani. Burada tavuklarımızın <laughs> kaldığı yer pinlik, pinlik deriz yani.
Kümesi. Biz kümes, evet yani işte.
Evet, kümes deriz. Üstünü saçağını aldık, yeniden yapacağız burayı, çürüdü.
Arkadaşlar burası da Samsun, Kastamonu, Sinop, Boyabat yolu.
Evet.
Şöyle gördüğünüz gibi. Şöyle. Evet, burada da sarımsaklarımız var.
Hava da bugün çok güzel.
Evet, hava gerçekten bugün harika.
Bugün müthiş. Kış günü olmasına rağmen çok güzel hava.
Güneşli derler, kışın bu hava böyle olduğu zaman kar toplar derler.
Evet.
Öyle bir şey vardır.
Burada işte İlhan Bey bizim meşhur yerimiz, yol kenarı dediğimiz yer Sarımsak Baba'da.
Evet arkadaşlar, ben şöyle bir alayım. Bakın buraları hatırlayın. Geçerken
Sağ taraftan çeşmenin altında kalır. Çeşme durağı var sağ tarafta.
şöyle.
Yolumuzun sağına bak. Şöyle çevir İlhan Bey. Karşı taraf.
Dur. Şöyle arkadaşlar.
Sarımsaklarımızı saklar Böyle. Örgümüzü yaptırmak.
Evet arkadaşlar.
Müşterilerimiz genellikle örgü istiyor. Bunun eziyeti çok ama belirli bir müddet katlanıyoruz. Top halinde böyle satıyoruz ama bizim yaptığımız, temizleyip de bu hale getirdiğimiz, müşterilerimize böyle verdiğimiz sarımsak. Ama bazı müşterilerimiz özellikle örme istediği için bu da örmelik.
Evet. Yasemin Hanım da maşallah
Evet, örmeyi güzel yapar.
güzel yapıyor.
Emek ister ama emeğinde
Ama şey de güzel yani.
Evet.
Baksanıza arkadaşlar, şöyle tam bir göstereyim size.
Böyle başlıyor.
Yasemin Hanım da bize göstersin.
İlhan Bey, eskiden bura tek şerit idi. Şu bölgeye kadar bizim idi bura.
Evet.
Devlet burayı bizden istimlak aldı. Şu çiçeklerin bulunduğu yerde bizim varilimiz vardı. Eskiden böyle alak yoktu. Kimse de yoktu bu kır yerinde.
Evet.
Sarımsağı ilk abim satardı. Varil yaptı. Varilden üstüne oturdu. Böyle varilin üstünde sarımsağı böyle tutardı.
Elinden değil mi?
Evet. Tek şeritliydi bura o zaman. Böyle müşterileri var ya. Böyle sarımsağı tutardı. Otururdu böyle böyle. Çok arabayı böyle durdurmuştu.
Ha, dur.
Eskiden böyleydi.
Evet.
Sarımsağı böyle tutardı eline. Yani bu yolu keşfeden de bu olmuş oldu yani.
Sarımsağın ilk
Ama güzel şey var. Evet arkadaşlar, İlyas abi Sarımsak Baba'da. Arkadaşlar, sarımsak ihtiyacınız olduğunda bu yolunuzda bu tarafta düşerse bu Alatarla geçtikten sonra 3 kilometre ileride
Boyabat,
İlyas abi dedikten sonra herkes tanır.
Boyabat, Sinop, Samsun, Tokat, Giresun, her bölge bu yoldan istikamet eder.
Bütün bu yolların. Evet arkadaşlar. Şöyle.
Her ilimize selam olsun.
Efendim ana. Kuba.
Ne? İstemiyorsun diye, istemiyorsun diye. Ekmek parasını ver.
Yok.
Oluyor, oluyor. Komşumuz da yeni ev yaptırıyor abi.
Şöyle arkadaşlar, evet.
Tepede.
Bunu da gösterdik. Evet arkadaşlar, burada videomuzu sonlandırıyoruz. Muhittin Bey'in burada salıncağı da var. Şöyle gördüğünüz gibi.
Sallanalım gel.
Yastığı koy lan buraya. Oh yaslan.
Yazın babamın yeri bura. Burada temizlik yapıyor.
Evet.
Sarımsağı burada temizliyor. Müşterilere <laughs> sarımsağı burada satıyor.
Hacı buraya oturuyor, buradan kaldırıp ne iş olsun, bir namaza gider. Ezan okununca bulamazsın. <laughs>
Evet. Evet arkadaşlar, burada videomuzu sonlandırıyoruz.
Evet.
Ben İlhan Koçak.
Ben Muhittin Öztürk. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.
Herkese saygılar, sevgiler sunuyoruz.
Aynen. Gönülden saygılar, sevgiler.
Herkesi bekliyoruz arkadaşlar.
Bizi de unutmayın abone olmayı. Bekliyoruz.
Desteklerinizi bekliyoruz.
İnşallah. Allah'a emanet olun.
Hoşçakalın arkadaşlar. Allah'a emanet.